Evet, yayın başladı mı arkadaşlar? Şurada başlamış gibi gözüküyor. Evet, burada başlamış. Var mı bir şey? Sıkıntı. Seste var mı sıkıntı? Evet, yayın başladı mı? Başladı. Evet, tamam. Başlamış, güzel. Ee, şimdi şöyle yapalım. Twitter'da bakayım yayın başlamış mı? Güzel, burada da başlamış. Tamamdır. O zaman hemen bir ekran paylaşımı yapalım. Ekranımız da geldi, unutmadık. Güzel. Şimdi hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ee, umarım keyifler yerindedir. Bugün biliyorsunuz on binin üstüne çıktık tekrar. Hatta nereye doğru gittik? on bin yüz üstüne çıktık ama duramadık. Yine on binin altında kapanış gerçekleştirdik. Burada artık sıkıntılı bir bölgedeyiz. Burası bir karar verme bölgemiz arkadaşlar. Ee, burada net olarak bakın dokuz bin dokuz yüz on beş çok net bir şekilde e, bizim neresi? Mavi çizgimiz kırılması durumunda dokuz bin sekiz yüze geri geliriz. Burası mihenk taşımız. dokuz bin sekiz yüz kırılırsa dokuz bin dört yüzü bekliyorum. Çok net. Ee, burada artık sıkışmış durumdayız. Çok net bir şekilde arkadaşlar. on bin Efe Trend nerede? Evet. Burada on bin yüz altı bugün bakın nereden döndüğümüzü de şöyle gösterelim. Neden on bin yüz altı diyoruz değil mi? Dün de yayında Ecofin'le olan yayında söylemiştik. Neden on bin yüz altı diyoruz? Bak nokta atış. Görüyorsunuz. Bak bu çizgiden dönüyor çünkü. Çünkü burası geçildiğinde arkadaşlar e, net olarak alt sinyaline sahip olacağız. Ve hedef, ilk hedef on bin üç yüz kaç olacak? elli yedi, üç yüz yetmiş beş. Nerede görüyoruz onu? Efe Trend'de bakın görüyoruz. Ve hedefimiz de sonrasında on bin beş yüz seksen bir olacak ki burası kırıldıktan sonra yukarı yönlü bir hareketle nereye doğru gideceğiz? on bin dokuz yüzlere gidip on bir binin üzerine attığımızda da bakın on bir bin dokuz yüz yeni hedefimiz olacak.
Şimdi burada eğer ki burayı geçemezsek ve burada ana destek noktaları dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin sekiz yüz özellikle, özellikle dokuz bin sekiz yüz kırılırsa aşağı yönlü bence sert geliriz. Yani normal bir geliş olmaz. O haberli olur, onunla olur, bununla olur, onu bilmiyorum. Hisseler doğru düşük ama kesinlikle ve kesinlikle çok kritik yerlerdeyiz. Bakın şimdi eğitim yaptık. Eğitimden çıkıp geldim. Ee, oradaki eğitim grubundaki arkadaşlara da söyledim. Hisseleri inceledik. Hisseler arkadaşlar kırılma yerlerinde. Buradan ya tepki alacaklar ya da bir düşüş trendine, yani daha derin bir düşüş trendine doğru gireceğiz. Zaten endeks dört yüz puanda aşağıya giderse şöyle düşünün, on binden on bin dört yüze, şey dokuz bin dört yüze gittiğimizi düşünelim. altı yüz puan yapar. Ee, artık iki yüz günlük ortalamaların altına iner çoğu. Yani inenler de var, değil mi? Ee, bunlardan bir tanesi mesela Koç Holding. Ee, daha da dibe inmiş olur. O sıkıntı olur. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama şu anda şu gördüğümüz şu: on bin iki yüz geçilmeden yukarı yönlü bir hareket olmaz. dokuz bin sekiz yüz kırılmadan da bir düşüş olmaz. Arada sıkıştık dört yüz puan bandında aşağı yukarı gidip geliyoruz. Bakın böyle gidiyoruz geliyoruz. Bakalım nerede bu son bulacak. Ama e, kısa süre içerisinde son bulacağını ben düşünüyorum. En geç haftaya diye düşünüyorum açıkçası. Evet, en geç haftaya. Ee, ve haftalık olarak da baktığımızda, haftalık bakmamıştık, ona da bakmamız lazım. Ee, haftalık olarak şu anda yeşil bir muma sahibiz. Henüz burada e, duruyoruz, yani bir şekilde idare ediyoruz. E, ama e, tabii bu şimdilik. Dolayısıyla burada haftalıkta da bakın on bin üç yüz elli geçilmeden bir al sinyali oluşmayacağını bunu net olarak görüyoruz. Aşağıda da bakın buraların kırılması durumunda bu uzun çizgi nerede? dokuz bin beş yüzde. Haftalıkta da burada bizi bu bekliyor olacak. Aylık tarafta evet bu sert mum devam ediyor. Bu on binin üstüne çıksak bile kırmızı mum devam edecek artık. Burada bakın yine dokuz bin sekiz yüz tarafı çok net bir şekilde gözüküyor. Hatta dokuz bin yedi yüz altmış iki olarak kırıldığında aylıkta da bir sat sinyali olacak. Aylıkta sat sinyali daha önce söyledim mi bilmiyorum. Aylıkta sat sinyali arkadaşlar bir Haziran iki bin yirmi birde gelmişti en son. Bakın önemli bir şey söylüyorum. Aylıkta en son sat sinyali bir Haziran iki bin yirmi birde gelmişti.
E, dolayısıyla o günden beri sat sinyali Efe Trend üretmedi. E, orası kırılırsa ilk sat sinyali gelecek ki bir kırıldı, geri geldi biliyorsunuz. dokuz bin yedi yüz altmış o anlamda önemli olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ağır abilerimize bir bakalım. Ha, Bitcoin'e bakalım. Bitcoin altmış binin üstünde duramıyor bir şekilde. Hiçbir şekilde duramıyor. Ee, bu onu iyice zayıflatıyor arkadaşlar. altmış binin üstünde mutlaka kapanış yapması lazım. Yoksa, yoksa buraya gelecek. Neresi orası? elli yedi bin iki yüz. Bakın yüz seksen yedi diyor. Kırıldığında elli dört yedi yüze geleceğiz. elli dört yedi yüz kırıldığında da e, ben benim kendi tahminim, şahsi tahminim elli bini çok net görüp orada mum kapanışı yapacağız diye düşünüyorum. E, mutlaka ve mutlaka e, altmış binin üzerinde durması gerekiyor. Ethereum'da iki bin altı yüz altında zayıf. E, iki bin beş yüz kırıldığı anda burası aşağıda iki bin üç yüzleri, iki bin iki yüzleri görürüz. Ağır abilere geçiyorum. Bakın Aselsan tarafı elli sekiz üstü olumluyuz. altmış geçildiğinde altmış iki ve altmış beş. Ama burada elli sekiz kırıldığında tekrar elli yediye de duramaz zaten. elli beşe doğru gelir. Ona dikkat arkadaşlar. Tamam mı? Okey, bakacağız onlara da. Hiç daha gelmedik. Tüpraş tarafı, evet Tüpraş tarafı bir şekilde toparlamaya çalışıyor ama yüz altmış beş bakın üstü geçilemedi. yüz altmış altı buçuktan sonra trend oluşacak. yüz yetmiş bire gidecek. Ama yüz elli beş şey, e, özür diliyorum. E, burada yüz altmış üç kırılırsa tekrardan unutmayın. E, yüz altmış ve yüz elli beşlerin gelmesi, buraya tekrar gelmek mümkün olabilir. Ona dikkat. Şişe günü sakin geçirdi. O da bakın nereden? Tam Efe Trend'in oradan döndü. kırk dört liradan döndü. kırk dört on. Geçtiğinde kırk beş, oradan da kırk altı buçuğa gider ama burada kırk iki buçuk asla kırılmamalı. Türk Hava Yolları iyi duruyor. Hala üç yüz liranın üstünde durmaya devam ediyor. Ee, üç yüz lira diyebiliriz artık burada. Ama kırılırsa iki yüz yetmiş beşe gidecek. Önce iki yüz seksen beş, sonra iki yüz yetmiş beş buraları göreceğiz. Ee, üç yüz yediyi geçmesi onu üç yüz on beşe götürür. Çok diri duruyor. Umarım bu duruşu devam eder. Bir diğeri de Ereğli. Hala iyi bana göre. kırk dokuz elli civarında duruyor. Ama burada kırk dokuzun kırılımı artık e, bu sefer muhtemelen artık kırk yediye doğru kağıdı getirecektir. Duramazsa da kırk beşler görürüz. Ona dikkat. Bu arada Avax güzel kalkış yapmış. Shiba küçük bir kalkış yapmış. Evet, onu da, onları da görmüş olduk. Evet, şimdi sizlerin hisselerine yavaş yavaş bakalım arkadaşlar.
Kimler var YouTube'da? Ufuk Hocam selam. Mehmet Ali, Sinan, Gökçe Hanım, Onur Hocam, Hakan Hocam selamlar hepinize. Diğer arkadaşlara da selamlar. Şimdi yavaş yavaş bir bakalım sorulara neler var. İ P K'ye bakalım, Akenerji bakalım, Tofaş bakalım. Onlarla başlıyoruz. İ P K, Akenerji, Tofaş. Bir bakalım. İpek tabii, e, İpek ve Koza grubu e, Varlık Fonu'na devredince bugün e, sert hareketler yaptılar. E, kağıt elli dört buçuğa doğru gitti. Geri geldi. Artık burada elli iki kırıl, kırılmış ama e, çok kırılmış diyemeyiz. elli iki üstünde güçlü. elli kırılmadığı sürece yön tamamen yukarı. elli dört kırılımı kağıdı elli sekiz liraya götürür İ P K için arkadaşlar. Ee, toparlamaya çalışıyor Akenerji buradan fark ettiyseniz. on dördün üstü olumluyuz ama asıl hareket on altı buçuktan sonra başlayacak, onu söyleyelim. Oradan da yirmi, yirmiden sonra önü tamamen açık olur. Ee, şu anda hala iyi diyebiliriz. Toaso, Tofaş tarafı. Arkadaşlar Tofaş'ta şu anda iki yüz elli üstü olumluyuz. Bunu söylemiştik. Ee, burada duramazsa iki yüz kırka geri gider ama iki yüz kırk kırılmamalı. iki yüz kırk kırıldığında tekrardan bu iki yüz otuzları görürüz. Dolayısıyla burada ne yapması gerekiyor? Bakın iki yüz elli dokuzu geçip iki yüz yetmişe doğru hareket etmesi gerekiyor. iki yüz yetmişten sonra zaten önü açık olacak. Şu anda güzel bir kalkış yaptı. Kalkışın devamlılığı da önemli tabii ki. iki yüz elli üzerinde durması Tofaş için kritik arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Tukaş, Manas, R T Alp, Tukaş. Valla e, Konkordato ilan etti. Evet, doğru. E, artık yine tahtası açılacak. Yani izleme pazarında olacak veya alt pazara mı alacaklar bilmiyorum. Bunun haberi vardı ama hatırlamıyorum. E, artık burada bekleyecek yatırımcı, yani sonucu bekleyecek. E, Zaten iki üç hafta önce bir kapta çekler karşılıksız çıkıyor, ödeme alamıyoruz demişlerdi. Ee, sonrasında Konkordato geldi. Ee, İnşallah başka şirketlere sıçramaz bu BIST'teki. O zaman BIST'te bir panik havası oluşur. O hoş olmaz. Ee, umarım bunu da yetkililer önlemlerini alıyorlardır arkadaşlar. Evet, Tukaş sekiz kırılmış arkadaşlar. Dün konuşmuştuk bunu değil mi? Sormuştunuz. sekiz kırılmış. sekizin altında olumsuzum ben. Bunu biliyorsunuz. Ee, sekiz buçuk geçilmeden artık hareket gelmez. dokuz üstüne atmadan arkadaşlar düşüşü durduramaz. Burada eğer düşüş devam ederse ilk etapta yedi yetmiş, duramazsa yedi kırka kadar geriler kağıt. Tukaş tamamen olumsuz artık şu anda benim için. Ee, Manas olumluyum. Ana Manas güzel. Ee, on beş üzerinde durduğu sürece. on beş altında zayıflar. Önce on dört altmış iki, duramazsa on dört ve on dördün altında on üç yetmiş. Burada onu bekler. Ee, on dördün altı zaten hoş olmaz. Şu anda on beş üstü tamamen olumluyum. Eğer ki on altının üzerine atarsa ilk hedef on altı yetmiş olacak Manas için. R T Alp evet deli deli hareketlere devam ediyor. Ee, bu artık olmaz. Değil mi? Bunu duymayı bekliyorsunuz değil mi? Devre kestirelim mi? İster misiniz? <laughs> Devre kestirmeyelim. Ee, bu çok eskilerden çok alıp sattığım bir kağıt benim. Severim keratayı. Ee, ama çok dikkatli olun. Onu söyleyeyim. Ee, on yedinin üstünde kalamamış. Bak bugün mesela on yedi buçuğun altında durmamanız gerekiyormuş. Çok netmiş yani bu. Çok bariz. Ee, şimdi şöyle, burada geri gelirse kağıt on altı lira olur. Duramazsa on beşe gelir. Onu da söyleyeyim. Burada yapacağınız şey şu. Çok net bir şekilde. Hiçbir şekilde arkadaşlar on altı buçuk kırılırsa dikkatli olun. on altının altında asla durmayın. Bak asla. Çünkü çat çat geri gelir, kağıdı on dört lirada görürsünüz. Tamam mı? R T A çok güzel gitti. Ama buradan uzaya gideceğini düşünüyorsanız buradan yirmiye bile gidemez kağıt. Onu söyleyeyim. yirmiye giderse size çıkma ihtimali vermez. Çat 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 devre keser. Tak diye on altıya gelir. Buraya gelir. Onun için dikkatli olun. Tamam mı? Böyle kalkış olmaz çünkü. Böyle bir şey yok. Evet. Ya Data Bulut neredesin kardeşim sen ya? Gelmiyorsun gelmiyorsun sonra gidiyorsun Martı soruyorsun şeyden. Seni yok yazdım. Aylin Hanım, Aylin Hanım dün Ecofin'den şeyi kaptı değil mi? Yayında. Oh. Mogan bakalım. Binhöy daha yeni baktık ya.
B R L S M. Şuna baktım. Eyhol baktım. Tamam, bunlar dursun. Şimdi bu tarafta Deva bakacağız. Bayındır bakacağız. Sanika bakalım. Bayağıdır bakmadık ona. Doğru bakalım. V B T Y Z bakalım. Ona da bakmadım bayağıdır. Tamam, bunları bakalım yeter. Baydöner yazdık ya. Dinlemiyorsunuz da ya. Kontrolmatik bakalım ne durumda. Peker gayrimenkul değil mi o? Pekke'ye öldüydü en son. Bir de yayla gıda. Tamam, başka yok. Tamam, başka yok. Bunlar yeter bize zaten. YouTube tamam değil mi? Ee, şeye bakıyorum. Twitter'a bakıyorum. Son olarak Twitter'dan da alacağım. Başka da bakmayacağım. Çünkü eğitimden çıktım. iki saat eğitimdeydik. Yoruldum arkadaşlar. Koza'ya bakacağım. Agrot bakacağım. Twitter'da başka yazan olmamış. Tamam, Koza. Ee, Agrot. Tamam, bunlarla bitiriyoruz. Konuşacak mecalim kalmadı valla. Aa, Martı güzel. Martı burada güzel de bir kalkış yapmış. Yani şu sert düşüşe güzel bir tepki vermiş Amerika tarafında. Oo, Martı artık hocam e, şunu söyleyebiliriz. Çok net yani bu. E, iki yirmi beş üstünde tamamen olumlu. Zaten burada şu kalkış, haftalıktaki kalkışta tamamen allara bak, tamamen al yapmış Efe Trend. E, sırasıyla sıfır altmış dört, sıfır yetmiş yedi ve en son sıfır seksen sekizden aldırmış haftalıkta hem de sıfır seksen sekiz. Bir daha sat üretmemiş bakın Efe Trend. Çok başarılı bir şekilde gidiyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Ee, çok teknik bir şey tabii bu. Söyleyeceğim. iki yüz altmış üzerinde durursa kağıt, iki yüz altmış üzerinde durursa e, Data Bulut kardeşim şu hareketi yapar. Bak bu hareketi bir daha yapabilir. Burada on liradan on beş liraya gitmiş, yüzde elli. Bir yüzde elli daha yapıp bu altı liraya falan gidebilir burada. Buna dikkat et. Bu güzel olmuş ya.
Ama Martı'nın orada hikayesi ne ki? Yani bizim burada bir hikaye oluşturmaya çalışıyorlar. Orada ne? Onu anlamadım. Ee, çok güzel gözüküyor. İlk hedef, yani bu şekilde giderse ilk hedef dört liralar olur. Ee, oradan da bakın beş ve altı, yani birer adımlık hedefleri var gözüken. Bir de sekiz buçuk tarafı önemli olacak oralara gittiğinde. Güzel. Sahol'ü değerlendiriyorum. Bak Sahol nasıl red vermiş görüyor musunuz Efe Trend? Bak al vermiyor ısrarla. Neden? doksan dört kırkta duruyor. Geçerse al verir. doksan sekize gider. Devam ederse yüz iki. yüz ikiden sonra şov. Burada doksanın altına inmemeli Sahol. Mogan sıkıntı. Burası kırılmış bakın. on iki yirmi kırılmış. Düşüş trendi. Kağıt şu an on iki kırıldığında on bir buçukta görürsünüz. Daha dibi var mı? Var. Ne yapması lazım? on iki yetmiş dokuzu geçip bakın on iki yetmiş dokuz on üçün üzerine attıktan sonra on üç otuz iki, on dörtten sonra trende girer. Daha. Daha yani. Düşüş trendinde B R L S M on yedi kırılmamalıydı. Kırıldı. Burada on altı buçuk kırılırsa yeni dip gelir maalesef. on yedinin üzerinde önce atıp on yedi buçuktan sonra on sekiz buçuk, on dokuz buçuktan sonra ancak trende girecek kağıt. Yolu çok uzun. Eyhol olmaz. Ben bunu üç gün verdim değil mi? Yani üç vakte kadar dedim. Bugün bir vakti oldu. Bu devre keser arkadaşlar. Hiç. Hiç yani tartışmayalım bunu. Tamam mı? Kağıt kesin beş lira olur. Net. Hiç konuşmayalım. Ee, geç bunu. Ee, Deva. Evet. Deva tarafında şu anda zayıflama var. yetmiş kırılmamalı. Kırılırsa altmış sekiz lirayı görür kağıt. Orası da kırılırsa altmış beş lira. yetmiş beşin üstüne çıkarsa tekrardan nereye gider hedef? yetmiş sekiz ve seksen. seksenden sonra toparlar. Baydöner dönememiş. Baydöner dönememiş maalesef. Dikkat. yirmi üç seksen beş. yirmi dört kırıldığı anda yirmi üç seksen beşe gelir. Tamamen düşüş trendi başlar. Yeni bir düşüş trendi. İlk hedef yirmi dört. Bakın kırıldığında yirmi iki buçuğa gelir. Onun için yirmi altının üstüne atması gerekiyor. Ee, Sanica Sanica tarafı arkadaşlar e, altı buçuğun üstünde durması gerekiyor. altı elli üç bakın. Ama burada altı otuz kırılırsa düşüş trendi başlar. İlk hedef altı on. Altının altında kağıt ölür.
Evet, bayağı bir <clears throat> boğazlarım gitti arkadaşlar. Konuşamıyorum artık. yedinin üstüne çıkmadan kağıtta yeni bir trend oluşmayacak. V B T Y Z'ye geliyorum. V B T Y Z daha önce söylemiştim. otuz liranın altı sıkıntılı. Hala aynı fikirdeyim. Sıkıntılı bir yerde. yirmi sekizde kırılmış. Daha sıkıntılı. Kağıt yirmi altı buçuğa geliyor. Kırıldığında düşüş trendi başlar. yirmi üç liraya kadar düşebilir. Dikkat. Kontrolmatik elli lira kırılmamalı. elli lira kırıldığında kağıt nereye doğru gider? Tekrardan o diplere doğru, değil mi? Önce kırk sekiz duramazsa o kırk altılara doğru geri gelir. Kağıdın önce elli dört sonra elli yediyi geçmesi lazım ki trende girsin. yetmişe doğru gitsin tekrar. P K'ye dibin dibinde daha da var dibi. beş liraya doğru geliyor. beş lira altında kağıt artık helvasını kavururuz. Ee, kağıt altı liraya geçmeden hiçbir yere gitmeyecek. Yayla gıda. Evet, yayla gıda tarafı on iki tutuyor şu an. Kırılırsa on bir altmış olur. on iki buçuğu geçerse on üç, on üçten sonra on üç otuz, on üç otuzdan sonra öne açık ama zayıflamış. on iki kırılmamalı. Koza güzel. Koza hareketini yeni başladı. yetmiş lira üstü tamamen olumluyuz. Ee, yetmiş üç üstünde durduğu sürece sorun yok. Eğer burada yetmiş altıyı geçerse yeni bir tepe yapar. Muhtemelen seksen liraya dayanır kağıt diye düşünüyorum. Agrot, evet Agrot tarafında on yedi kırılırsa tekrardan aşağı taraflar gelecek. Ne o aşağı taraflar? Önce on altı, duramazsa on beş. Ama kağıt buradan kalkıp da on yedi buçuğun üzerine atar. on sekiz buçuğu geçtiği anda al sinyalleri üretir. yirminin üzerinde rahatlar. Ama işte yirminin üzerinde duramadığı için oluyor bunlar şu an. Ee, burası kırılmamalı. Burası kırılırsa on yedi maalesef sıkıntılı. Tekrar sıkıntı olur. Buralar tekrar gelir. Evet arkadaşlar. Bayağı da kişi gelmiş yayına ya. Şöyle yapalım. Ben bu kadar bakamam. Çünkü boğazım artık yetmiyor. Çok konuştuk bugün. Onun için şöyle yapacağız. Ekofin açıklayacak arkadaşlar bugün diğer kazananları da. Ee, neye bakıyorduk? Ha, şeye bakacağız. En çok işlem görenler değil tabii. En çok artanlara bakalım. R S H birkaç tane de devre kestirelim. R S H güzel takip.
T A P güzel, en azından tepki vermiş. Güzel B R K V'ye. Ekkup güzel, takip edin. Kozal güzel. İ E H O güzel. Bu olmaz. Ee, B R C, E H O olmaz. B R C Y T güzel, takip edin. yirmi yedi üstü olumlu. Banvit dört yüz üstü olumlu. İşbey geç. Sönme güzel ama doksan üstüne atmalı. At S Y H olmaz dedik ama bir gidiyor geliyor bir şeyler yapıyor. Bir kendine gelsin bu. Ne yaptığı belli değil. yüz on üstü kısmi olumluyuz. Bas C M on üç üstü olumlu. Ersu güzel. Gerel güzel. Marka yetmiş beş üstü olumlu. kırk beş üstü K L S R olumlu. İpek olumluyuz. Alkılıç otuzun üstüne geçerse Alkılıç tamamen olumluyuz. Koza güzel. Evet, burada bitti. En çok düşenlere bakalım. Buradan da bayağı kağıt bakmış oluruz. Sanfm bir düzelsin. Sarkuysan düzelsin. Bunlar bölündü veya temettü açıkladı. Bu bölünmüş zaten de. Ee, Triliçe yirmi beş altı sıkıntı olur. Bahkeme erken bozmuş maalesef. Filep dokuz yetmiş on üstüne atması lazım. Angen evet geri dönmüş. on altı kırılmamalı. Açsel olmamış, sıkıntılı. Ee, M T R Y O dikkat, on bir kırılmamalı. Senkron evet sıkıntılı geliyor. altmış kırılmamalı. O N C S M sert geldi. Dikkat, yüz altmış beş kırılmamalı. Güler Holding on ikinin üstüne atmalı. Bobet yirmi iki de kırılırsa nereye gidecek bilmiyorum artık. Parsan hiç hoş değil. doksan beşin üstünde durması lazım. yüz kırılmamalıydı. Ee, P R Kap şimdilik idare eder. Ama otuz sekiz kırılmamalı. Uşak evet o sert hareketler yaramadı buna. Ee, on altı kırılmasın yeter şu anda. Coca-Cola altmış kırılmamalı. L R S Holding sıkıntılı. üç liranın üstüne atmalı. Etiyat on ikinin altına inmiş, sıkıntılı. Kront dikkat, Kront'a yirmi kırılmamalı. Celha dikkat, otuz iki kırılmış, üstüne atmalı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Devamı yarın. Yok, o kadar artık yok arkadaşlar. Şu anda İsmail Hocam son dakikada geldin. Bak seni yok yazacağım bundan sonra. Son olarak Sasa'yla, evet Sasa beş lira kırılmamalı. Kırıldığı anda beş lira dört seksen duramazsa tekrar dört altmışlara geri gelir. Mutlaka beşin üstünde durup, değil mi? Nereye geçmesi lazım? Önce beş otuz dört, şöyle gösterelim. Önce beş otuz dört, sonra beş altmış yedi ve beş doksan yedi. Yani altıyı geçmeden e, Sasa'da yeni bir hareket olmayacak.
O istediğimiz hareketler. Peki arkadaşlar, hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlarınız olsun. Vallahi iki saat eğitim yaptık. Onun için yoruldum. Konuşamıyorum. Ee, onun için yarın artık bakarız geri kalanlara. Yarın için de endeksin yorumunu yaptım. Ee, o endekste o rakamlara dikkat edelim. Hepinize iyi akşamlar. Değerli katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlarınız olsun. Sağ olun.